İrlanda'dan herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videonun konusu Birleşik Krallık vizesi nasıl alınır? Çok yakın zamanda altı aylık Birleşik Krallık vizesi aldım. Bu vizeyi nasıl aldığımı, gerekli evrakları, bu vize ile gidebileceğiniz ülkeleri anlatmak istedim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle her vizede olduğu gibi standart prosedür olan e, belirli evraklar var. Öncelikle başvuru formu. Başvuru formunu doldururken ben e, YouTube'daki diğer videolardan yararlandım. Özellikle Necip Oğuz adında bir arkadaşın e, videoları çok faydalıydı. Onun linkini de kendi videomun altına bırakacağım. Başvuru formunu eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurduktan sonra ödemesini yapıyorsunuz. yüz pound değerinde dolar çekiyorlar ama burada dikkat etmeniz gereken husus banka kartıyla değil kredi kartıyla ödeme yapmanız gerekiyor. Başvuru formunu doldurduktan sonra T L S'nin sitesine girip evrakları kendiniz manuel olarak yükleyebilirsiniz. Bunun için de yine Necip Oğuz'un başka bir videosu var. Çok güzel anlatmış. Onun linkini de bırakacağım aşağıya. Başvuru evraklarını bence siteye kendiniz yükleyin. Bu çok kolay bir işlem. Bunların hepsini sadece önceden P D F'e çevirip tek tek yüklüyorsunuz. Bunun için ayrıyetten bir para vermenize gerek yok. Öncelikle vize tipine karar vermeniz gerekiyor. Hangi vizeyle gideceksiniz? Ben turistik aile ziyareti vizesiyle geldim. Turist vizesi alırken eğer burada bir tanıdığınız, ailenizden biri ya da bir arkadaşınız varsa E, ziyaret seçeneğini mutlaka seçin. Bu bence vizenin e, olumlu sonuçlanmasında çok etkili oluyor. Gerekli evraklar, e, kimliğinizin fotokopisi, pasaportlarınız varsa eski pasaportlarınızla birlikte işlenmiş bütün e, sayfaların fotokopileri, adli sicil kaydı. Adli sicil kaydını E-Devlet'ten İngilizce olarak direkt indirebiliyorsunuz. Bunun için herhangi bir çeviri kullanmanıza gerek yok. Nüfus kayıt örneğini e, İngilizce olarak alamıyorsunuz. Onu İngilizceye çevirmeniz gerekiyor. E, benim yaklaşık dört tane Schengen, üç dört tane e, farklı Avrupa vizem var ve hepsinde ben tamamen Türkçe olarak verdim ve hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bütün vizelerimi de aldım. Ama hani içiniz rahat etsin diye çevirmek istiyorsanız bir tercümana çevirtebilirsiniz. Sanırım noter onayı gerekmiyor. Sadece çeviri olması yeterli. Dediğim gibi ziyaret kısmını seçtiğiniz zaman Birleşik Krallık sınırları içerisinde yaşayan tanıdıklarınızı belirtmeniz gerekiyor. Benim kaynım, eltim, görümcem vesaire burada yaşıyordu. Hepsinin pasaportlarının fotokopilerini koydum.
Eğer bir sponsorunuz varsa sponsorunuzun yine e, ikamet adresi, yaşadığı yerde ödediği herhangi bir faturanın belgesi gerekiyor. Su, elektrik, doğalgaz, internet gibi bir belge koyması gerekiyor. üç aylık maaş dökümü, banka hesap dökümü, pasaportunun fotokopisi, kendisinin sizin e, yapacağınız seyahatin detaylarıyla birlikte yazmış olduğu bir mektup. Benim kaynım yazmıştı. O da bu şekilde yazmıştı. İşte benim kendisinin e, kardeşinin eşi olduğumu, kardeşiyle beraber onları belirt-, belirli tarihler arasında ziyaret edeceğimizi ve bu ziyaret süresince e, onların evinde kalacağımızı, e, gerek duyarlarsa, herhangi bir soru sormak isterlerse işte bütün iletişim adresini, numarasını vesaire koymuştu. Basit ve net bir mektuptu. Tarihler ve benim pasaport numaramı da yazmıştı. İşte adım, soyadım ve şu pasaport numaralı kişi diye bahsetmişti. Ayrıca benim eşim de İrlanda vatandaşı. Ben eşimin pasaportunu, banka hesap dökümünü ve evlilik belgelerimizi de koymuştum. Çalışan bir kadın olmadığım için herhangi bir e, iş yerinden evrak koyamadım maalesef. Ama çalışanlar için yine iş yerinden imza sülkülü e, belgeler isteniyor. Bunları da ekleyebiliyorsunuz. Ben vizeyi on beş gün içinde aldım. Birleşik Krallık vizesi İngiltere, İskoçya, Galler ve Kuzey İrlanda'yı kapsayan bir vize. Burada başvuru yaptığınız zaman şuna dikkat edin. Atıyorum Londra'ya gideceğim diye bir seyahat planı hazırladığınız zaman kendi niyet mektubunuzda kalkıp da başka bir yerde İskoçya'da yaşayan bir yakınınızı göstermeyin. Çok gerçekçi durmayacaktır. Herhangi bir yakınınız yoksa Airbnb ya da otel rezervasyonlarınızı göstermeniz gerekiyor. Böyle ben bu şekilde hazırladım, evraklarımı kendim yükledim ve on beş gün içerisinde benim vizem hazır olarak gelmişti. altı aylık bir vize aldım. Bu vizenin şöyle bir istisnası da var. Eğer İngiltere kısa süreli C tipi turistik vizeniz varsa İrlanda'ya gelebiliyorsunuz ama ilk girişiniz İngiltere olmak şartıyla. Ben İstanbul'dan Londra'ya, Londra'dan da Dublin'e uçmuştum. İki havalimanında da herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Birleşik Krallık vizesinin en zor vizelerden biri olduğu söyleniyor. Ama benim kendi deneyimime göre e, dürüst davrandığınız sürece, bütün bilgileri doğru girdiğiniz sürece ve iyi bir niyet mektubu yazdığınız sürece alamayacağınız bir vize olduğunu düşünmüyorum. Birleşik Krallık vizesi hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa lütfen videonun altında yorum kısmına yazın. Oradan yine cevap vermeye çalışırım. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videodan bu kadar. Hoşça kalın.